Кто по жизни?
Abi elimi yıkadım, elimi yıkadım, mouse
Вот.
Bro, speak English please.
çok ıslak.
No English, please.
No. You fucking idiot.
You fucking idiot.
If I speak national language you don't understand me.
Shut the fuck up. I fuck with
Be clear.
Long, long, too long.
Bip bende, bip bende. Suicide.
Sen nerede öldün?
Ölmedim ya.
Good.
Daha ölmedim.
Armor almamış.
Yaşıyorum.
Lan şu Rus öyle pikler attı ki ısınmadı.
Да, пиздец.
Aklım gitti amına koyayım.
Стиль меня убили.
Oğlum insan yaşıyorum diyorum.
Стараюсь, стараюсь, видишь.
Sevinir amına koyayım.
Nasıl ölmedin amına koyayım ya?
<laughs> İşte, işte aradığım da o.
Сто рус. No more.
Body atsaydın seni sikmiştim.
<laughs> O da olabilirdi.
Allah am amcık normalde vurmaz gelir bana ese atar.
Hocam sen benim ikinci
Я
Дай молик мне, сам.
kill'i göreceksin. Bir tane flick shot attım yanlışlıkla.
Бля, я на двое хотел закинуть. Ладно, ладно.
Bana da öyle oldu. Eğim sağlam senin bugün.
Eğim sağlam.
Dosta
Со мной сейчас
kırk F P S. Düş korku, düşmana korku. Dosta güven veren vermeyen.
<laughs> dosta güven düşmana şey dosta korku düşmana güven.
<laughs> Harbiden.
Ha.
Short.
Sen öldürünce şimdi üç yüz dolar alıyorum. Ben öldürüyorum altı yüz.
Бомба.
Top mid right side.
Öldüremiyorum. Ama ne siktiklerim çaldı.
Бомб бокс.
Woohoo.
La bana salın da altı yüz. Amına siktim bana sal da para alacağım.
Вот это так.
Это пиздец.
Tıklayamadım la bir saniye.
Adamlar çeker mi ne diyorsun?
Hmm, if you want. Soralım.
Ты сомневался во мне?
Сомневается в блядях.
Adam otuz bir çekiyorum dese ne diyecek?
Молодежь.
Dediğin oldu zaten.
Yani sen Türkiye çekiyorsunuz mu diye soruyorsun.
<laughs> Ne çekiyoruz dese.
Nice smoke amına koyayım.
Hocam yetmiş beş yedi önünde.
Hayır değil.
Alamaz onu oradan.
Сайт.
Лонг прошли?
Через шорт пошли.
Bunu bana öğreteni sikeyim.
Yanlış attın zaten ya. Bir kere W'ye basman lazım atarken.
Пиздец.
Hop hop. Ah be.
Блядина. Low H P, low.
Bu adamlar Eko adama nasıl el veriyorlar be? Eko değillermiş demek ki.
Sen aldın.
Nice.
Biliyorum ya, benim kardeşim vermez, clutch vermez.
Orası Orospu çocuğu ısınmadan muma koymuştu benim ama.
Isınmada oynayan oyunda oynayamaz.
Purple.
Isınmada oynamayan oyunda ama amına koyar ortalığın.
A V P, долбоёб, блядь.
Doğru.
Кунам цап.
İstiyor mu?
Hmm, ben çektim.
Param var gerçi. Cam tek spectator. O da ben amına koyayım. İyi iyi.
Di pembe, di pembe.
Klip alın diye bağlayıp gidip kendim klip alacağım. Sol. A P düştü midde.
Блядь,
Uhu, hemen geliyorum.
Bizim çocuk aldı.
Oynasın ya. Genç yetenek.
O da ölür, dert etme amına koyayım. Ah be abi, front front side midsi.
Lower.
Oyunum dondu var ya.
Bayılırım amına koyayım.
Ya amına koyayım, lower'a peekleyeceğim kanka. F P S drop yedim. Vallahi lower tunnel. Ya ben bu bilgisayarın anasını sikeyim.
Anlamadım bomb down.
Xbox залез, залез.
No no no, check me check me check me.
Bir tane.
No no, stay mid, stay mid. Bro, stay mid.
Çok kötü oynuyor kanka bizimkisi. Bir tane daha var midde. Mid mid. Ya mid ya da şey window.
Bir can demek istiyorum.
What is this language bitch?
Window, window A V P, window A V P.
Bro.
Speak English.
Can you type English? I don't understand Russia.
Write English bro. Write English. English.
Как сам врет.
I hate Russia bro.
Bana drop versene.
You are from, bro?
Don't use smoke. Aynen kanka, bir anda at bütün her şeyi. Adamlar zaten pushlamıyor amına koyayım hemen.
Info.
Bir tane top mid var.
Too long.
Long есть.
Short bilmiyorum, bakamıyorum da short haberin olsun.
Kanka bana yardım lazım.
Не пикай ВП.
Çok geri, geri geriye gittim.
Two пальма.
Okey, bizimki vurdu.
Short dedin, geriye kaçtım bir tık.
Short yok.
Short. А, no short, no short.
Oğlum short yok diyorum, bizimkiler short diyor la.
Nasıl diyor amına koyayım? Sen bizimkileri ne dinliyorsun lan?
Haklı diyorum kanka. Spamla. Bomba bende.
Okey.
Duvara sakladım kendimi. Öldü.
Helal.
Блять, я не ВП не
Yarak da bana A P alıyor. Ne yapacağım? Sana mı atacağım? Amına kodum iki vurmuşsun.
<laughs>
Aynen kanka, Rusça yaz, ben de sana drop atarım.
You can drop me S S G.
Bak bak şu an atıyorum.
Speak English man, Russian.
Allah bunu oyna. Sana fazla para yok amına kodum.
Write English.
Shut up.
You shut the fuck up.
Lan midi niye bıraktın?
Mid'de değildim ki ben hiç.
One suicide.
Ah be abi.
Geçeyim mi de?
Midde vardı, gösterme bence. Oğlum bu takıma oyun kaybediyorlar ya, bunların ben anasını götünden sikim rakibin.
Someone.
Top mid right side.
A P galiba. Mide çıkarsa söyle, flash'ım var.
Ben B'den açılacağım ona lower'da.
Bu flash'ı bana harbi öğreteni yatırıp patır kütür bir ateş artı sikeyim.
Amını siktim, yanlış atıyorsun. Bir kere W'ye basman lazım short dead. Bak sana o flash'ı öğreteyim mi? Gel.
Aa.
Oyundayım.
Владос, drop me A W P, please.
Bak şimdi kankam, iki tane flash alıyorum. Beni izle gel.
Bir tanesi mid koşuyor. Öldü zaten. Tamam bak. Şimdi buraya geliyorsun ya. Bir adım S'ye bas. Ondan sonra mouse click bak. Mouse bire basılı tut. W'ye basıp zıplat at böyle bak. Dene. Bak buraya gel. S'ye bas. Oraya gel.
Geldik. S'ye bastık.
Bir, bir el sağa bas. Mouse bire basılı tut. Öyle zıplayarak at. Bak. Ya yanlış attın gene. Biraz yukarıya bak. Tam sonuna kadar. Bak iyi izle.
Bizim adam.
Bak adam kör oldu bir anda flash'ıma, öldürdüm adamı.
Долбоеб, блядь, ослепил меня. Наш синий. Убили.
Mid mi çıkıyor?
Mid çıkmış da öldürdüm.
Long mu?
Был suck my dick.
Kes sesini orospu çocuğu.
Suck my dick.
You suck my dick you fucking Russian motherfucker. I mute you.
One box.
Ananı sikeyim be.
Last box.
Çok korktum.
Diğeri şeyde.
Long.
T'de.
Soluna smoke attım.
B check, check B, check B. Check lower, fucking.
Ya kes sesini amına koyayım. Çek lower diyor ya.
Diğeri B'ye gidiyor. B'ye gidiyor. B'ye gidiyor.
Ben bunların hepsinin sesini kapattım kanka. A P'm var. Haberin olsun yani, beni bir versus bire bıraktırma.
Orospu nereye gitti? İyi kanka ya.
A K aldım, rahat ol.
Okey. Kasıyor.
Side'da. Bekliyorum seni. Bana peekledi. Oğlum ne salaksın sen ya. <laughs> Bana niye peekliyorsun oradan? Kendini açık hedef yapıyor. Short'taki seni çok kolay vuracak böyle de.
Abi burada en mantıklısı amına koyayım şöyle beklemek ya da şuradan şöyle falan oynamak bak. Ya da benim smoke hiçbir bokun yoksa. Ne istersin?
Harbi o smoke var ya, direkt god level.
E-sporcudan öğrendim amına koyayım bana.
Şöyle biraz şımaralım. Anne, bilgisayarın sesi sana geliyor mu?
Adam drop istiyor. Take this weapon. Gel green.
Anne.
Green take this weapon. Take this weapon. Come here. I'm dropped M four.
Geliyorsa kapatayım kapıyı. Ap, aptal oğlu aptal seni. Çok havalısın orospu çocuğu. Anneni siksin sen senin aptal orospu evladı Rus.
Adamı attım amına koyayım burada. Aha.
Ben şimdi sana oyun bozanlıktan on tane rapor çakmıyorum orospu çocuğu.
Bu kodumun toksik Ruslarından nefret ediyorum Dust iki'de.
Nasıl zaten Rusların evi.
Her oyunda varlar orospu çocukları. C S'de bütün maçlarda varlar ya. Bir tane olmadığı maç yok amına kodum Ruslarının.
Oyuncu kitlesi yok adamların başka. Avrupa Alman adam Viyana'ya bağlanmıyor ki adam Frankfurt'a gidiyor oynuyor.
Ya Ruslara özel sunucu açsınlar da siktir olup gitsinler, kendi aralarında oynasınlar. Bize gelmesin orospu çocukları. You aim so bad. You aim so bad orange. I hope... Ya orange diyorum, yellow.
Kiti var değil mi var?
Aptal orospu çocuğu, oynayacağın oyunu sikeyim senin. Hocam ben bir tilt olunca renkler menkler gidiyor ya.
Sıkıntı yok be.
Renkler gidiyor dedim. Az önce Yellow'a söyleyecektim, Orange'a söyledim. Neyse ikisi de aynı orospu çocuğu. İkisinin de anasını sikeyim.
<laughs>
Kodumun Rusları ya. Hop öyle orada anasını siktim çocuğu. O iki, iki mallı öldü kanka. Oh. Ama aşırı rahatladım.
Diğeri de aynı bok amına koyayım o da Rus. Götüne bakıyorum da.
Link attım kanka, gel gel. Buradan oynayalım. Arka tam ar, altından sıkıyor, altından sıkıyor. Allah beni kahretmesin, oyunum dondu.
Ananı sikim öldüm. K D M'e baksana bir.
<laughs> Sensitivity'yi hareket ettirtemedim. on iki bir. Uy.
Bir defa ölmüşüm amına kodumun yerinde ya. Çekiyoruz mu?
Kanka ya. Üf, mouse'umu var ya hareket ettirtemedim. Bir oyunum kastı amına. Ben çekmemek taraftarıyım da siz çekmişsiniz. Ben çekmeyeceğim.
Sonra altı. Bir rakip takımın da aklını sikeyim. Aptallar bu dört salağı nasıl veriyorlar?
Ben
O salan biri benim.
link atmışım da dört hit vurmuşum oğlum site'dekine. Site'dekine ben nasıl dört hit vurdum amına? Ya da şunlar da olabilir. Opsiyonel.
Biri mi?
Hocam kaç videodur çıkmıyoruz buraya. Milli yerimize çıktım.
Oo. Akşama ziyafet var.
Tamam da niye çıktım? Ben buraya çıktım da niye çıktım?
Seni çağıran da olmadı milli yere be.
Kesin o bombanın sağında bekliyor orospu çocuğu.
Hmm, la beni bir sal, anasının yurdunu siktiğim bir sal.
Oğlum bunlar nerede lan?
Aptal Rus.
Ben B'ye giderim.
Koş bakayım nasıl koşuyorsun.
Koşamıyorum.
Bir tane şey de iskelede. Öl amına kodum seni. Hop. Koş baba koş. Amcık Rus seni.
Tünelden çıktı.
Çocuk beat attı mı?
Yok. Atar mı bu gerizekalı? Attı vallahi.
Amına koyayım vura başaramadık ya, vuramadık.
Hocam senin çar rank up almamış.
Hop rank up. Bak rank up'a. Bak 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 bak.
Enti.
Hesap Nova işi olacak amına koyayım. Smurf'ı kastık, main'i geçiyor.
<laughs> Smurf'i kastık neyine geçe. Ben bu videoyu atarım bu arada YouTube'a, güzel gitti.